Kudretim, en çok sana karşı mahcubum. En çok sana karşı boynum bükük. Belki bir gün öğrendiğinde beni asla affetmeyeceksin. Ama buna mecburdum inan. Annen bilerek büyüyeceğin Zuhal bebeğini düşürmüştü. Ve ben kendi ellerimle, içim ağlayarak seni verdim ona. Al dedim. Kendi bebeğinmiş gibi büyüt. Öyle de kocana, öyle de Asiye anaya ve herkese. Ama şunu bil ki seni diğer kardeşlerinden daha az seviyor değilim. Hiç doyamadım ki ben sana. Hiç içime çekemedim kokunu. Dua ediyorum ki bugünkü görüş gününe getirsinler seni. Asiye ana kardeşlerinin gelmesine izin vermiyordur ama Zuhal bir yolunu bulup seni getirir belki.